İlk düdük maça başlayan Mühendis United. Bugün karşılarında Milangaz var. Genç bir takım, bakalım neler yapacaklar.
Evet, kaleci Abdurrahman'dan profesyonel dışı bir out kullanışı. Topu durdurmadan. Eren'cim.
Muharrem şimdi sola doğru hızlandı Muharrem. Onu orada Berk kovaladı. Girdi içeri doğru.
Evet, güzel bir maç olacağı benziyor.
Savunma karşıladı. Haydar şimdi kullandı Kerem. Kerem uzak karşıları, top tekrardan taca çıkıyor. Milangaz kullanacak bu sefer. İsmail. Muharrem kaptırdı topu orada. Emin. Emin hızlı bir Emin. Savunma karşıladı orada. Kadir izin vermedi. İsmail, Süleyman. Kadir. Sıyrıldı Kadir. Kaptırdı topu orada. Emin kazanamadı. Şimdi Yasir'e iyi bir top. Yasir.
Güzel bir maç olacağı benziyor Eren'cim.
Çıktı top şimdi.
Değil mi?
Haklısın abi valla. Bu arada Emin'e müthiş bir pas geldi orada.
Bir kontra.
Muharrem araya doğru Yasir'i düşündü ama kötü bir pas Muharrem'den. Berk baktı kaleye iyi vurur. Berk kaleye vurdu Berk kaleci.
Oo, güzel.
Sert topta hata yapmadı. Muharrem. Şimdi ortaya Yasir. Tekrar Muharrem Yasir'in önüne doğru hızlı bir top. İki takım da genç aslında abi.
Biri Z jenerasyonu, biri Y jenerasyonu. Y'nin son jenerasyonu.
Kerem. Kendisi gitti Kerem. Top savunmaya çarptı. Taç.
Evet. Centilmenlik yapın görmediyseniz.
Yasir. Muharrem. Muharrem bacak arasına attı orada ama top çıkıyor, taç. Yasir kullandı tekrardan şimdi. Top hala onda Yasir. Kaptırdı şimdi. Ozan. Top hala Ozan'da. Savunma ona. Baskı yaptı. Ozan müthiş sıyrıldı. Tekli topu. Verdi pasını şimdi. Ozan'a. Ozan pasını verdi.
Of.
Berk kaleci çıktı, aldı topu. Muharrem. Muharrem yine hızını kullandı. Araya doğru gönderdi. İyi bir pas Yasir. Kontrol edemedi topu.
Muharrem'in ölümcül ara pasları var Eren'cim. Çok tehlike yaratır. Ozan da çok iyi.
Kerem iyi bir taç kullandı Ozan'ın önüne. Kadir orada izin vermedi. Ozan uzun bir taç. Kafa vuruşu geldi orada. Üstten dışarı çıkıyor. Out. Hemen kullandı kaleci. Kadir. Muharrem müthiş sıyrıldı. Şimdi arada Yasin var. Muharrem baktı kaleye, vurdu Muharrem. Yandan dışarı çıkıyor top. Kale vuruşu kullanacak Mühendis United.
Emin iyi kontrol gelmedi. Kaptırıldı top. Muharrem kaptı orada. Muharrem çizgide. Verdi pasını Yasir. Yasir iyi sıyrılmaya çalıştı orada. Kerem girdi araya. Güçlü bir stoper. Emin. Ozan. Berk'in önüne doğru savunma. Top hala Ozan'da. Ozan ayağının dışıyla. Orada top Ozan'a gelse tekrardan. Orada Kadir topa yetişemedi.
Arkadaşım.
Kerem uzun gönderdiğine İbrahim karşıladı orada. Süleyman. Kadir. İyi kontrol verdi pasını şimdi. Yasir orada sırtıyla kontrol etti. İsmail yanında Yasir. Şut çekecek mi Yasir? Çekti topu. Yasir çalınmamaya çalıştı. Son anda Haydar izin vermedi topa. Berk. Ozan'ı gördü orada. Ozan ayağından kaçırdı topu, taç. Süleyman hemen kullandı Kadir. Muharrem. Muharrem orada İbrahim'le çarpıştılar. Taç. İbrahim. İsmail verdi tekrardan Muharrem orada. Muharrem kaptı topu. Top mühendis United'dan çıkıyor. Taç. Milangaz kullanacak. Hemen kullandı Yasir. Yasir araya doğru düşündü. Top hala Yasir'de, iyi geçti orada, verdi İbrahim'e. İbrahim kendi gidecek İbrahim. Kerem müdahale etti. Muharrem denedi. Savunmaya çarptı top. Şimdi Ozan. Ozan savunmanın müdahalesi var. Taç atışı kullanacak Mühendis United. Kerem'in bu arada bir sakatlığı var. Şimdi devam ediyor oyun. Ozan İbraş kullandı. Kafa vuruşu geldi orada. Top dışarı çıkıyor. Berk yine vurdu kafayı. Bu sefer üstten değil yandan çıkıyor top. İbrahim, Emin kaptı orada. Top yine ondan çıktı. Muharrem sıyrılamadı Ozan. İbrahim. İbrahim verdi Yasir'e, iyi top. Yasir çizgide. Verdi pasını Muharrem'e doğru, savunma girdi. Bir şut geldi orada İsmail'den. Top dışarı çıkıyor. Karşı karşıya net fırsatı değerlendiremiyor Milangaz. Kerem terse döndü. Berk, Haydar uzun gönderdi. Ozan göğsüyle iyi kontrol. Pasını verdi de Ozan'dan Ozan'a. Ozan savunma girdi araya son anda. Kaleci. Ters bir vuruş geldi kendi kalesine doğru. Kaleci izin vermedi. Şimdi Ozan köşe vuruşunu kullanacak. Kullanıldı pasla. Şut gelmedi. Şimdi karşı atağa çıkıyor. Bu arada Kerem izin vermedi orada. Verdi pasını. Emin.
Emin içinden geçti orada İbrahim'in. Şimdi içeri doğru bir top. Ozan. Emin tekrardan şut geldi. Boşta kalan top İsmail. Kerem uzun bir taç kullandı yine. Süleyman'dan kafa kaleye doğru gitti kaleci. Köşe vuruşu kullanacak Mühendis United. Ozan var yine topun başında. Orta. Kaleci çıktı, aldı topu. Muharrem. Top hala Muharrem'de. Muharrem araya doğru gönderdi savunma. Haydar. Kadir uzun gönderdi. Haydar onun kontrolünde. Kaleciye kadar geldi top. Şimdi uzun bir top. Süleyman vurdu kafayı. Çıkmadı top. Kadir. İsmail. İbrahim. İbrahim döndü Kadir'e. Kadir'den iyi pas. Muharrem. Muharrem çizgiye doğru indi yine. Savunma orada. Ozan izin vermedi. Muharrem kullandı şimdi İsmail'e. İsmail sağında İbrahim vardı. Kerem müdahale etti topa. Faul. Muharrem iyi vuruyor oradan. Şimdi işaret geldi, vurdu. Barajdan sekti top. Kerem de girdi araya, taç. Milangaz kullanacak. İbrahim. Muharrem'i gördü. Muharrem, Kerem var karşısında. Kerem yine izin vermedi Muharrem'e. Ozan sıyrılmaya çalıştı. Emin. Muharrem'e gelmesi izin vermedi orada. Emin 3 kişi arasından çıktı, pasını da verdi. Ozan şimdi. Ozan Emin'i gördü. Emin terste çekti topu. Emin vurdu kaleye, Emin attı golü Emin. Müthiş çıktı 3 kişinin arasından. Pasını da verdi Ozan'a. Topu alana buluşturuyor Emin. 1-0 önde Mühendis United Milangaz karşısında.
Çok güzel bir organizasyon.
3 kişinin arasından çok iyi çıktı.
Güzel maçı izleyeceğiz.
Şimdi Santra ile oyun yeniden devam ediyor. Kadir. Verdi pasını Yasir. Yasir sıyrıldı orada. Berk'ten Yasir baktı kaleye şimdi Kerem. Kerem'i de geçti Yasir. Bıraktı İbrahim'e. İbrahim terste İsmail var. Görmedi onu İbrahim. İbrahim sıyrıldı, İbrahim kaleye vuracak. İbrahim çekti topu. Baktı yine içeri doğru. Verdi pasını Muharrem'e. Muharrem iyi vurur. Muharrem vurdu savunma. Şimdi Emin. Emin sıyrıldı Kadir'den. Top hala Emin'de. Emin. Verdi pasını Ozan. Terse doğru kötü bir pas attı Ozan. Şimdi İsmail. İsmail baktı kaleye. İsmail vurdu, İsmail kaleci. İki hamlede.
Berk indirdi Ozan'a. Ozan araya doğru düşündü. Hızlı bir toptu. İsmail şimdi. İsmail kaptırdı topu. Emin. Emin yine hızlı geçti Emin. Emin. Orada İbrahim ayak koydu topa. Yasir iyi kontrol gelmedi ondan, taç. MÜHENDİS United kullanacak. Kerem uzun kullandı yine. Kafa vuruşu orada İsmail'den. Emin'in önünde kaldı. Emin savunma müdahale etti. Oyun devam ediyor. Faul. Emin'in yaptığı hareket İbrahim'e. Düdük çaldı. İbrahim Muharrem'i düşünecek galiba. Öyle yaptı. Yere çarpan top Haydar. Uzaklaştırdı topu. Emin iyi kontrol. Emin. Hızlı bir oyuncu Emin. Yine girdi kendisi Emin. Çalımlarla Emin. İsmail'e çarpan top taç. Emin kullandı şimdi Ozan'a. Ozan bir rovaşatı Ozan'dan son anda. Kaleci atak devam edecek. Tekrardan kaleci orada.
Evet. Maç dinamikten canım inşallah.
Ozan uzun gönderdi. Kafa vuruşu orada Emin'den. Top dışarı çıkıyor.
Görüşürüz hadi.
Gerçekten iyi uzun top atıyor MÜHENDİS United.
Hadi görüşürüz. Tamam kanka, hadi bay.
Kadir. Kullanmadı hala. Şimdi kullandı. Yasir orada Muhammed'in koşusu vardı kaleciye. Kaleci riske atmadı topu, uzun gönderdi. Berk. Ozan orada faul. Kasti yapmadı ama topa dokunmak istemişti. Emin şimdi şut geldi Emin'den, dışarı çıkıyor top. 3 tane out yine Kadir. Terse doğru top kaptırıyordu az daha. Şimdi kaptırıldı. Ozan verdi pasını Ozan'a. Ozan vurdu Ozan. Direkten döndü top. Kaleci. Direkten dönen topta ikinci olarak atamadı golü. Hata sürüyor. MÜHENDİS United'ın Ozan vücuduyla geçmeye çalıştı. Faul bekledi. Aldı faulü.
Ne kadar centilmen takım, 13 kişi kaldırmaya gitti.
İşaret geldi. Emin kaleyi düşündü Emin yan filelerde. Yan gol mü diye baktım ama top yanlarda kaldı. Şimdi onun riskli toplar. İyi çıktı Milangaz. İsmail. İsmail kendi yürüdü. İsmail verdi İbrahim'e. İbrahim bomboş orada. Şut geldi İbrahim'den Kerem. Sakat haliyle savunma yapıyor Kerem. Şimdi bir rovaşata direkten döndü top. Muharrem. Emin hızını kullandı yine. Emin verdi pasını Ozan'a. Ozan'dan müthiş pas Ozan'a. Ozan üstten dışarı. Tempo bir anda arttı yine maçta. Kadir Muharrem'i düşündü. Muharrem ona nereye dedi ama yerini bulmadı top. Haydar verdi pasını Emin bıraktı Ozan'a. Emin vurdu Emin. Üstten dışarı.
Emin bu ligde çok canlar yakar.
Ben de düşünüyorum. Bu arada top kaptırıldı. Ozan karşı karşıya, kaleci iyi kapandı.
Kaleci müthiş çıkardı Abdurrahman.
Abdurrahman izin vermedi gole. Ozan yine iyi bir taş gelecek mi? Ozan kullandı, İsmail vurdu kafayı. Atak devam edecek. Kerem sıyrıldı, iyi vurur. Kerem uzaklardan denedi kaleci. İkinci hale kafa vuruşu son anda. Çizgide Kadir. Kadir hayati bir müdahale yaptı orada. İbrahim şimdi kale önüne doğru, Haydar karşıladı orada. Çıkmadı top. Ozan yetişti. Ozan verdi pasını Ozan'a. Ozan'la müthiş paslaştılar yine. Ozan orada. Süleyman izin vermedi. Emin. Emin araya müthiş gördü Ozan'ı. Ozan ayağından kaçırdı ama devam edecek atak. Ozan çekti topu, baktı içeri. Verdi pasını Emin'e doğru. Kötü bir pas. İsmail'de kaldı şimdi. İsmail verdi pasını. Orada Berk, Kerem müdahale etti topa. Kerem verdi Emin'e. İçeride Ozan var. Top hala Emin'de. Emin indi çizgiye doğru. Şutunu da attı Emin sol ayağıyla. Top dışarı çıkıyor diyecektim. Öncesinde faul var.
Doğru karar. Topu vurduğu anda diğer ayak faul yaptı.
Doğru karar ya.
3 kişilik baraj görüyorum. Ozan geldi barajdan önünde top Kerem. Yine mi kaleye vuracak? Kerem bu sefer orta açtı. Top yerini buldu. Emin. Emin. Top hala Emin'de. 3 kişi var yine Emin. Emin yine çıkmaya başardı da orada diyecektim. Savunma karşıladı, taç.
Hakem çift duruş vermişti pozisyonda. Tek de gol olsaydı sayılmayacaktı Eren'cim. Elini kaldırdığı için çift duruş.
Bu arada Yasin'in önünde kaldı bir anda. Yasir karşı karşıya. Yasir'i vurdu kaleci. İzin vermedi gole.
Evet, çok çok güzel çıkardı kaleci.
Ayağının dışıyla kaleye doğru gitti top. Kaleci elinden kaçırdı.
Doğru.
Muharrem. Muharrem müthiş sıyrıldı. Muharrem'e top hala. Muharrem vurursa iyi vurur, pasını verdi Yasir'e. Yasir çekti. Top hala Yasir'de kaptırıldı. Kerem. Uzun taç kullanacak. İçeride uzun oyuncular var. Şimdi uzun bir taç. Kafa vuruşu orada Berk'ten. Köşe vuruşu mu? Hayır, taç. Yasir yine kullandı. İçeri doğru bu sefer. Savunma karşıladı Berk. Atak devam edecek. Yasir attı geçti Yasir. Pasını verdi Kerem. Bir pas daha içeri doğru. Vuruş gelecek mi? İbrahim vurdu kaleci. Kerem uzaklaştırdı. Kendi yarı sahasından atak devam edecek şimdi. Kadir uzun pas gönderdi. Ozan girdi araya. Emin'den iyi kontrol. Emin. Emin sıyrıldı Emin ama İbrahim'i geçemedi. Oyun devam ediyor. El beklentisi vardı. Şimdi şut uzaklardan kaleci. İsmail çok sert vurdu. Köşe vuruşu kullanacak Milangaz. Çok tempolu, çok harika bir maç izliyoruz. Muharrem kaleyi düşündü Muharrem. Dışarı çıkıyor top. Out. Emin verdi pasını. Kerem. Kerem orada geldi Muharrem, aldı Muharrem. Muharrem şutunu da attı Muharrem son anda. Kaleci İzin vermedi yine gole, köşeden. İyi tuttu. Kornerle atak sürüyor. Şimdi kullandı köşe vuruşu. Kafa, savunma. Kaleye doğru gitti son anda kaleci. Orada Emine çarptı top. Az kalsın kendi filerinde buluşuyordu topu. Berk. İçeri doğru müthiş girdi Ozan'ı. Süleyman girdi araya. Emin. Dokundu Ozan. Ozan sıyrıldı Ozan. İsmail. Ozan bıraktı Emin'e. Emin sıyrıldı Emin. Emin yine girdi orada 3 kişinin arasına. Çıktı ama şimdi kaptırıldı top. Yasir. Muharrem var yanında. Solunda da İsmail var. Muharrem. Şimdi terse doğru savunma ama İsmail orada. İsmail. İsmail Haydar'dan sıyrılamadı. Yeniden İsmail'e çarpan top taç.
Kerem uzun bir taç kullandı yine Ozan'a doğru. Ozan geçti. Ozan vurdu. Yandan dışarı. Köşe vuruşu bekledi Ozan. Hayır dedi hakem. İsmail şimdi oynadı Muharrem'e. Muharrem müthiş sıyrıldı yine. Muharrem şut Muharrem'den yandan dışarı. Berk uzun bir top attı Ozan'a doğru. Ozan aldı topu Ozan. Süleyman var yanında. Süleyman'ı geçti Ozan. Baktı içeri. Verdi orada pasını. Faul.
Evet, kayma yasak. Doğru karar. Ayağa müdahale de olmasa kayma yasak. Hata engelliyor.
İşaret geldi şimdi. Emin açtı ortasını. Kafa ve gol! Ozan! 2-0 oldu durum. Boş pozisyonda kaldı. Unutturdu kendini orada Ozan. 2-0 yaptı durumu. Şimdi daha çok yüklenmesi lazım Milangaz'ın. Bakalım neler yapacaklar. Muharrem döndü terse Süleyman. İbrahim'le oynadı. İbrahim. Kerem girdi orada araya.
Kanka tuttum, sen çektin valla.
Faul.
Varmış. Evet, varmış. Ben düşmedim buna. Bak sanki varmış. Kanka benlik bir şey yok.
Senlik bir şey yok abi zaten. Yok, taç atacak, taç. Faul yok.
Hani bir şey olduysa diye dedim kanka. Ağır ya ondan.
Faul değil, taç dedi hakem.
Taç mı?
Kerem şimdi uzun gönderdi. Ozan'a doğru, Ozan kaptı yine. Ozan kötü vurdu. Vuruşu da dönüşü gibi güzel olsa top ağlarla buluşacaktı ama.
Bu da doğru karar.
Süleyman, İsmail, İbrahim. Süleyman müthiş sıyrıldı. Bıraktı İsmail'e. İsmail vücuduyla geçti. Verdi şimdi oraya doğru Muharrem'in önüne. Muharrem dokundu. Yasir boştu kaleye. Dışarı vurdu. Kafa vuruşu yaptı orada Yasir. Bomboş kaleye farkı bire indirecekti ama şık vuruş denedi. Dışarı gitti top.
Yasir 100 defa denese 99'unu atar, birini atamazdı. Ona o şansını kullandı.
Orada yine müthiş paslaştı. İsmail girdi araya. Emin'de kaldı yine top. Emin. Top hala Emin'de. Verdi şimdi Ozan'a. Ozan sıyrılamadı. Savunma girdi araya. Taç. Şimdi uzun bir taç yine kafa vuruşu. Ozan orada aldı. Ozan. Ozan. Ozan geri oynadı. Berk vurdu savunma. Emin şimdi. Emin sıyrılamadı oradan. Köşe vuruşu kullanacak Mühendis United.
İyi müdahale.
Çok zevkli maç.
Çok zevkli.
Kaleye doğru gitti kaleci. Şimdi Haydar yerden dokundu topa. Ozan'da kaldı. Ozan orta dışarı doğru. Out. Kalenin arkasından geldi top. Emin'i düşünmüştü ama istediği gibi orta açamadı. Kadir. Yasir dokundu. Top Haydar'da şimdi. Haydar. Emin'i gördü. Şimdi Emin'e doğru iyi bir top ama Emin için uzun bir top. Evet, ilk yarıda son anlar. Bakalım farkı 1'e indirebilecek mi? Yoksa farkı 3'e çıkarabilecek mi? MÜHENDİS United bu arada İbrahim orta alanda. Döndü geriye. Oyunu rahatlattı Kadir. Tekrar İbrahim'i düşündü. İbrahim çıktı oradan. Terse doğru gönderdi. Oyunu açtı. Süleyman. Tekrar İbrahim. Top ayağından biraz açtı İbrahim. Yasir'de kaldı top. Muharrem'i düşündü. Muharrem. Muharrem. Top hala Muharrem'de. Haydar'ın müdahalesi, köşe vuruşu. İşaret geldi şimdi. Muharrem içeri doğru. Berk. Tekrar kullandı. İçeri doğru tekrardan. Dışarı çıkıyor top. Kadir. İsmail. Emin'in baskısı vardı. Çıktı oradan İsmail. İsmail vuracak mı kaleye? Kaptırıldı top diyecektim. İbrahim'de kaldı. Ozan girdi araya. Faul. Hem kaydığı için hem de sert müdahale olduğu için sarı kart yiyor İbrahim.
Hayır.
Maçın ilk kartı Milangaz'a geliyor. Kaleci vuracak bu sefer. Kaleyi düşündü. Dışarı çıkıyor top.
Hemşerin. Hemşerin Emin.
Trabzon'da mı?
Baksana formadan belli. İyi oynuyor.
Bu arada İsmail gerçekten iyi oynuyor. Muharrem baktı kaleye vurmadı. Verdi pasını. Berk girdi araya. Dışarı çıktı top. Taç.
Tempo düştü son dakikalarda.
Ama ikinci yarı daha çok tempolu geçecek. Bana öyle geliyor.
Bakacağız.
Orada Muharrem aldı, orada faul. Kerem'in yaptığı hareket serbest vuruş. Muharrem iyi vuruş. Şimdi geldi şut Muharrem'den, savunma değdi orada Haydar. Köşe vuruşu. Milangaz kullanacak. Yasir gitti kullanmaya. İsmail'e girdi içeri. İbrahim de içeride. Pasla başladı. Muharrem vuramadı ve ilk yarı bitiyor.